CHP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin İstanbul İl Başkanları toplantısında konuştu. İstanbul Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Nurettin Sözen'e cevap veren Erdoğan, grevsiz bir toplum meydana getirdiklerini söyledi.
Sayın Sözen bir açıklama yapmış. Dün veya bugün bilemiyorum. Çok ilgimi çekti. Yani hem profesör olacaksın, hem doktor olacaksın. Böyle bir açıklamayı, böyle bir değerlendirmeyi nasıl yaparsın? Ne diyor biliyor musunuz? Grevi olmayan bir toplumda yaşamaktansa çöp yığınlarıyla demokrasi içinde sendikası, toplu sözleşmesi olan bir düzende yaşamayı yeğlerim diyor. Sayın Sözen, sen herhalde İstanbul'da yaşamıyordun ya. Yoksa uzayda mıydın ya? Sen Büyükşehir Belediye Başkanı olarak o vahşi çöp depolama alanına nasıl müsaade ettin? Ona nasıl bir defa fırsat verdin? Önce bunun hesabını ver. Ama CHP çöp demektir. Çöp yığını demektir. Hava kirliliği demektir. CHP bütün bunlarla beraber susuzluk demektir. Sen bir defa siyasetçi olarak grev denilen olayları ortadan kaldıracaksın. Asgari oluyor. Grevsiz bir toplum meydana getirdi. CHP mantığında grev var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefindeki isim İstanbul Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Nurettin Sözen telefon attığımızda. Sayın Sözen, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Sayın Sözen, siz İstanbul'da yaşamıyor muydunuz 1989-1994 döneminde belediye başkanlığı yaparken?
Evet. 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 Hep İstanbul'da <laughs> yaşıyorum. Doya doya yaşıyorum. Geceli gündüzlü görevin başında ve sorumluluk duyarak yaşıyorum. Söylenenlerin hepsi bazı gerçeklerin ters yüz edilmesidir. Gerçekleri saklamaktır. Türkiye'de bir laf var. Müflis tüccar şey yapıldığı zaman, çaresiz kaldığı zaman eski defterleri karıştırılmış. Bu olaylar 30 yıl önceki olaylardır. Şu andaki ülkemizin gelişmesiyle, kalkınmasıyla, geleceğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Ama zamanınızın sınırlı olduğunu bildiğim için kısa kısa cevap vereyim müsaade ederseniz.
Buyurun.
Gene çöp olayı, bizim şu anda uygulanan İstanbul'da çöp projesi bir Amerikan parasız olarak yaptığı bir Amerikan kurumlarının yaptığı bir büyük projedir. Ve çok modern, çok ileri bir projedir. Ve Şu anda yapılan havaalanı projesi kadar İstanbul halkına yararlı ve faydalı bir projedir. Bu proje bizim zamanımızda yapılmıştır. Bu bahsedilen çöp yığınları ise daha evvel ifade ettiğim gibi sendikaların 5 yıl içerisinde yaptığı iki greve ait çöp yığınlarıdır. Tekrar ediyorum ve inanarak ve bilinçli olarak söylüyorum. Eğer çöp yığını olmayan ama aynı zamanda sendikasız, grevsiz, toplu sözleşmesiz bir düzende yaşamaktansa bu çöp yığınlarıyla beraber ama demokrasi içinde grevi ve lokavtı olan bir düzende yaşamayı yeğlerim. Bunu bilinçle söylüyorum.
Sayın Sözen, burada bir parantez açmak isterim.
Çünkü grev, hanımefendi, grev işçinin tek silahıdır. Hakkına, şeylerine kavuşabilmek için yaptığı mücadelede emeğinin karşılığını alabilmesi için kullanabileceği tek silah grevdir. Grevsiz emek en yüce değerdir diye siyaset yaptık sosyal demokratlar olarak.
Evet,
Dolayısıyla greve karşı çıkmak, sendikaya karşı çıkmak, efendim grevi ortadan kaldırmak, bunlar demokrasiye karşı çıkmak demektir. Demokrasiyi inkar etmek demektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizatihi kendi ifadeleri vardı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin toplantısında. Biz OHAL'i sizler için getirdik çünkü işçiler grev yapamıyor. Grev yaptıklarında biz hemen müdahale ediyoruz diye.
Evet, 15 grev ertelediler. Şu anda grev yapma değişik yöntemlerle grevler ortadan kalkmıştır. Sendikalar grev yapamamaktadır. Çok nadir birkaç grev var İstanbul'da. 15 grevi ertelemişlerdir bu OHAL süresi içerisinde. Yani işçilerin haklarını alma, emeklerinin karşılığını alma çabasına karşı çıkan bir davranıştır bu. Yani bunu kınıyorum. Ve bu davranışların Cumhurbaşkanlığına yakışmadığını, olsa olsa AKP Genel Başkanlığına yakıştığını söylemek istiyorum. Bu çöple ilgili bu kadar isterseniz noktalayayım. Su meselesine gelince su bir Tanrı'nın kentimize karşı o seçimle göreve geldiğimiz günlerde kucağımızda bulduğumuz bir gerçektir. Bir felakettir veya bir sıkıntıdır. Şimdi dindar geçilen bir liderin, dindar geçinen bir parti başkanının bu konuyu istismar ederek oya tahvil etmek için istismar etmesi bir acıyı ve sıkıntıyı kötüye kullanmasını da yine yakıştıramıyorum. Cumhurbaşkanlığı makamına yakıştıramıyorum. Su meselesi böyle bir kıtlıktır. Yağmur yağmadığı için, şeyler dolmadığı için barajlar, dolayısıyla susuz belli bir süre su sıkıntısı çekilmiştir. Bu su sıkıntısı benimle bağlantılı bir olay değildir. Ama şu soruyu sormak lazım. Su sıkıntısı çekildiği zaman aldığınız önlemler yeterli miydi? Başka önlem alınabilir miydi? Şu önlemi de almadınız.
Dese tartışılabilir.
Görevi tamamlayalı 20 yıl oldu ama ve tek bir dönem görev yaptı ama İstanbul'un unutulmaz başkanlarından biri oldu.
Ama bunu da
Bundan
Sayın Sözen,
kim diyor, kim diyor bunu? Bu sesi alamadım.
araya bir ses girdi ama bizim yayınımızdan girmedi.
Evet, peki. Sizinle yayına devam ediyoruz.
Lütfen.
Yani su meselesinde kabaca söyleyebileceğim şeyler var. Bir, diyor ki Türkiye'nin en büyük tankeriyle Yalova'dan su taşıdık. Her ilçe bölgesine başka bir önlem alındı. Türkiye İstanbul çapında Amerika'dan gelen bir şirket aracılığıyla bulutlar bombalandı, yağmur bombası kullanıldı ve Teknik Üniversitenin kontrolünde o zaman yağan yağmurların %15'i bu yöntemle kazanıldı. Ayrıca Istranca derelerinin bütün dereleri regülatörle şebekeye dahil edildi. Sazlıdere Barajı yapıldı, kuyular açıldı. Haliç'in altından boruyla Beyoğlu bölgesinin ihtiyacı karşılandı. Yani bu 5-6 ay içerisinde olağanüstü önlemlerle bu susuzluğu giderdik. Şimdi tersini düşünelim. Fazla yağmur yağdığı zaman ne oldu Türkiye'de? Onlarca, yüzlerce insan öldü. Dünya kadar mal mülk ziyan oldu gitti. Yani demek ki az yağdığı zaman da felakettir, çok yağdığı zaman da felakettir. İnsan böyle bir felaketi istismar eder mi? Yani insanların sıkıntısını, acısını, çektiği sıkıntıları oy kazanmak için, siyaset için böylesine istismar eder mi? Yani bunu ayıplıyorum, kınıyorum doğrusu.
Sayın Sözen, Buyurun.
Şimdi gelelim, evet buyurun. Ben üçüncü konuya da değineyim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sıklıkla söylediği bir söz daha var, İstanbul'a ihanet ettik diye.
Tabii buyurun.
Siz eski bir belediye başkanı olarak İstanbul'un bu durumunu nasıl değerlendirirsiniz?
Hangi durumdan söz ettiniz?
Örneğin inşaatlarla ilgili söylüyor kendisi, İstanbul'a ihanet ettik diye.
Affedersiniz. Evet, inşaatlar korkunç bir şey. Biz bu konuda kaçak yapıya ve silüeti bozan, yapıyı bozan, dokuyu çevresinde uyumlu olmayan inşaatlara büyük mücadeleler verdik. İsmini söylemeden iki başbakanın başbakanlık yaptığı sürede binalarının birisini yıktık, birisinin yapımını durdurduk. Park Otel olayını İstanbullular bilirler. 15 katı peynir keser gibi kestik. Şeylere aykırı olduğu için, imar kurallarına aykırı olduğu için. Dolayısıyla bizim dönemimizde çok şükür böylesine çarpık yapılaşmaya müsaade etmedik. Ama şimdi kendisi Zeytinburnu'nda 3 tane biliyorsunuz gökdelen minarelerle şey yapıyor, duplikasyona giriyor. Yani minareleri engelliyor.
Görüntüyü bozuyor. Buna rağmen kendisi de mahkeme kararıyla yıkılmasına karar veriliyor. Kendisi diyor ki küstüm, bu müteahhit bunu yapmamalıydı, bunu yıkmak lazım diyor. Fakat hala bu tarih bu kadar zaman oldu. 5-10 yıl geçti üzerinden, hala yıkılmadı. Ve Zeytinburnu Belediyesi bir komedi yapıyor, ihale yapıyor yıkım için. İhaleye hiç kimse girmedi, onun için yıkamıyoruz diyor. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Biz planlı bir kalkınmaya taraftarız. Betonlaşmaya ve dikey yapılaşmaya karşıyız. Bunun mücadelesini de görev yaptığım 89-94 yılları arasında gösterdim. Gök Kafes'le mücadele ettik. Efendim, Park Otel'in 15 katını yıktık. İki başbakanın, tekrar ifade ediyorum, başbakanlık yaptığı sırada isimlerini söyleyerek bir spekülasyona, gereksiz şeylere sebebiyet vermemek için adlarını söylemiyorum. Bir başbakanın binasını yıktık Boğaz'da, öbür başbakanın da Kilyos'taki yapılmakta olan kaçak binasını durdurduk. Hukuk yoluyla, mahkeme yoluyla.
Sayın Sözen, çok kısaca şu konuda değerlendirmenizi de almak isterim.
Tabii, buyurun.
Çok kısa bir zaman sonra 31 Mart'ta yerel seçimler var. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı adayı hem AKP tarafından hem CHP tarafından açıklandı. Sizin de Sayın İmamoğlu ile bir görüşmeniz oldu. Yerel seçimlerde İstanbul'un şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Bir değişiklik yaşanacak mı?
1989 havasını teneffüs ediyoruz ve göreceksiniz ki halkımız İstanbul'a sahip çıkacak. İstanbul'daki bir yozlaşmanın, AKP Genel Başkanı'nın adıyla betonlaşmanın ve gittikçe dejenere olmanın, kent yapısının bozulmasının önüne geçecek İstanbul halkı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını Büyükşehir Belediye Başkanı seçecek diye düşünüyorum.
Sayın Sözen, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Mersi.